Bugün ne oynuyoruz Nisa?
Speedstorm.
Speedstorm.
Tamam.
Hadi bakalım. Bu bizim tek gözlü canavarımızdı.
Speedstorm.
Bununla ilerlemiştik. Bakalım bunu da geçebileceğiz mi tekrar?
Ben Bella istiyorum.
Bella mı?
Evet.
Bella bakayım. Bella'nın düşük mü acaba şeyi ya? Bakayım gücüne bakayım. Diyor 5123. Üst hız diyor 2800. Ha. Bakalım geri gidelim. Canavarın 2600. Aslında Bella daha hızlı gibi geldi bana ya. Bella'yı mı seçelim? Hadi Bella'yı seçelim bir kere. Bakalım nasıl arabamız. Hızlı mı? Tamam mı? Hadi koy elini. Koy burada. Seçelim.
There's so much out here to discover.
Hadi bakalım Bella. Bugünkü yarışta neler yapacağız? Yarış başlasın. Kadromuz kimmiş? Bak Mickey Mouse var bizde.
Get jealous.
Başlıyor. Bu kim ya? Bu belalı çocuk. <laughs> 1, 2, 3, go go go. Hadi gidelim Nisa. Allah biri birisi çarptı.
Babacığım ben kazanacağım.
Oo. Oo, baksana arkadan biri vuruyor bize. Kim bu belalı çocuk Nisa? Hadi bakalım. Kazanıyoruz mu? Geçmemiz lazım. Bas bas kazan. <laughs> Of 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 of. Şuraya bak. <laughs> Nisa nereye girdik? Hadi bakalım buradan uçalım. Woohoo! Şuradan da uçalım Nisa. Şuradan tekrar uçalım. Oo, çok güzel uçtuk Nisa. Enerji suyu alalım. Son tur diyor. Allah bu ne ya? Arkadan biri geldi.
Arkadan biri geldi. Onu geçmemiz lazım. Evet Nisa. Kazanabileceğiz mi sence? Eğer kazanamazsak arabayı değiştirmek zorunda kalırız. Arkadan çarptı bize bu ya. 3 numara.
Oh no diyor.
Oo ne o diyor.
Neden?
Çünkü çarptı bize, baksana. Nasıl gidiyor? Kim bu belalı çocuk ya?
Bu.
Oo, oo. Üstten gidelim. Evet. Hadi bakalım. Oo, üstten gittik gene. Yok, çok geri kaldık biz ya. Bizim tek gözlü canavarı seçmek lazım.
Hayır.
Kazanamıyoruz baksana. Arabamız çok modifiyesi az bunun. Yarış bitti, dördüncü olduk ya. Tüh.
Tüh.
Dördüncü olduk baksana.
Bunlar kazandı hepsi.
Evet bak, Çavuş diye biri kazanmış. Doktor Finkel kazanmış. Balu kazanmış. Bu ne ya? Biz kazanamadık.
Bizim da kazanmış.
<laughs> O altıncı olmuş. O bizim takımdandı. O zaman ne yapalım?
That's very kind.
Ama araba çok kötü ya.
Hadi başka oyun oynayalım.